Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çark çeviriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere söz vermiştim, 25 abonede çark çevirme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar az görev yaptım, özür dilerim. Ama iyi olacağına eminim arkadaşlar. Ben böyle şey yapmadım arkadaşlar. Yani al şunu parayla 2000 taş falan al demedim arkadaşlar. Yani öyle yapmayacağım tabii ki de. Challenge vereceğim kendim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bakalım çevirdik arkadaşlar. Ne gelecek? Pas var. Çıktıklarını da siliyoruz arkadaşlar. Tek hesaplaşmada tek ne? Abi bak. Tek hesaplaşmada 3. olamazsan şınav çekeceğiz. 20 tane. Arkadaşlar bu arada benim göbeğim var ya. Neyse arkadaşlar başlayalım. Aa, bu arada arkadaşlar karakterimiz kimle o yapacağız? İnşallah istediğimiz karakter çıkar ya Rabbim, amin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Crow olsun, ne olur Crow olsun. Shelly de olsun da tamam, Crow. Arkadaşlar Brawl Stars'a girip geliyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyun güncellendi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar güncellemede nelerin geldiğini istiyorsanız, neler geldiğini göstermemi istiyorsanız 5-4 like gelsin çekeceğim arkadaşlar. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıncı oldum gördünüz mü? Arkadaşlar bence bunu yapmayalım. <laughs> Arkadaşlar çok zor ama ya. Evet arkadaşlar. Tamam yapacağım. Yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi 20 tane mekik şınav çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğim gibi çekeceğim. Yani böyle hayvan gibi böyle oy buralarım öyle bir ağrır ki. Neyse arkadaşlar, yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar bildiğim gibi yapıyorum valla. 7 8 9 10. Arkadaşlar azıcık dinleneyim ne olursun ne olur. Tamam hadi devam. 11 12 13 14 15 16 17. Ay arkadaşlar tamam bu kadar yeter. Arkadaşlar ay çok yoruldum arkadaşlar. Öyle bir yoruldum ki. Yemin ederim ki şu göbeğe bak, göbeğe. Göbeğe bak arkadaşlar. Ay. Ay kalbim atıyor şu an, çok kötü. Arkadaşlar bu görev başarısız oldu maalesef. Evet. Diğer görevimize geçelim. Evet arkadaşlar. Yaptım geldim arkadaşlar. Bu ne, Brawl Stars görevler. Tamam arkadaşlar, hadi çeviriyoruz. Arkadaşlar öyle bir yoruldum ki yani hala yorulmam geçmiyor. Tek hesaplaşmada ne? Bak. Kardeşim. Canım kardeşim. Canım çarkıfeleğim. Niye böyle yapıyorsun? Niye? Abi iki kişi nasıl öldüreyim ben ya? Abi zaten 2 saat şınavı yapamadım ya. Of. Mekik biraz daha kolay da yani. En sevmediğim karakter geldi. Tamam. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. En sevmediğim karakterle iki kişi öldüremezsem mekik çekeceğim. Yani bu en sevmediğim karakter Tik. Yani sevmediğim karakterse yani nasıl ikinci karakter öldüreyim? Abi bak sinirim bozuldu ya.
Hadi ne olursun yapma. Hadi öl lan. Bak videodayım lan. Videodayım lan. Ya başlarım ama ya. Arkadaşlar gene geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi mekik çekmeye hazırım. Arkadaşlar ayağımı buraya koyacağım. Çekeceğim arkadaşlar. Bu biraz daha kolay da şınav gibi değil de yani. Hadi arkadaşlar başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 yoruldum. 13 14 15 16 17. Şöyle çekiyorum arkadaşlar, görün siz de. 18. Hadi 2. Hadi dayan yes. 19 20. Arkadaşlar çok yoruldum. Diğer bir görevimize geçelim. Bu tamamladık. Yoruldum ya. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. İnşallah abonelikten çıkmazsınız. Böyle yani şöyle diyebilirsiniz. Bu çocuk mal ya. Her boku da yapıyor filan. Tövbe tövbe demeyeyim. Öyle bir şey demeyeceğim. Böyle mal mal challenge'lar yapıyor. Para yatırmıyor oyuna. Aa, YouTuber'lar para yatırıyor. Bu mal yatırmıyor filan demeyin. Yani çıkmayın ya. Çok uğraşıyorum şu 5 abone olmak için yani. Tamam arkadaşlar. Çarkımızı çeviriyorum. Aa, bu arada şey çıkarsa bir daha çevireceğim. Abi bak ne olursun güzel çık lan. Ne bu? Allah'ını ne bu? Abi elmas kapmacada 6 elmas toplayamazsam balkondan aşağı bağır mı?
Abi bak. Abi bak, bunu yapmayayım ne olursunuz. Ya bırakın 6 tane taş toplayayım ya. Elmas toplayayım ya. Abi ne kadar zor görevler vermişim. Abi Sprout. Bak gitti Mortis'i veriyor. Uf! Gitti Mortis'i verdi. Geliyorum. Evet abi. Ölsün, taşını alayım. Ölsen öl. Abi adamlar 3. Ne olursun öl ya. Ne olursun öl ya. Yok abicim. Yok yok, bunu da yapamayacağız. Abi her şey başarısız oldu. Ne olur. Onları ben alsaydım var ya. Zaten çok zor bir görev ya bu. Abi onları almayın ya. Şunu ben alayım ya. Videodayım. Videodayım. Senin Google'ına da. Uf ya. Ya arkadaşlar bu ne ya? Anam! Bu ne lan? Ya abi bana bırak. Bana bırak. Ya Allah'ını seviyorsan öldürün. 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 Öldürün şu gerizekalıyı. Ben alayım. Ben alayım. Ne olur ben alayım. Allah belanı. Çıldıracağım. Yemin ederim ki çıldıracağım. Ne olur bana bırak. Bana bırak. Ne olur bana bırak. 6. 6. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh, abi ne olursunuz. Ne olursunuz. Beni öldürmeyin. Abi. Sonunda ya. Sonunda ya. Bu görevi biz başarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Balkondan aşağı bağıracağım diye korktum ya. Evet arkadaşlar, çark çevirmeye devam. Evet arkadaşlar, bu son çark çevirişimiz gördüğünüz gibi çok azaldı. Bu ne?
Pes! Boş geç işte bu. Arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, bir kere de sizin için yapıyorum. Hadi arkadaşlar, bir abonenizi alırım be. Ne olursunuz lan. Ne olur ya. Bir abonenizi alayım ya. Hadi güzel çık. Güzel çık. Savaş topunda. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Söyle. Tane arda arda su içeceğiz. Hangi Allah belanı vermesin, Allah belanı vermesin. Arkadaşlar oyuna gireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, başlıyoruz. Bir gol atamazsam 5 tane su arda arda içeceğiz. Of. Ne yani? Arkadaşlar abonenizi alayım ne olursunuz ya. Hop. Bana bırakın. Topu bana bırakın. Topu bana. Siz gidin. Abi bak. Abi ne olursun bu görevi yapayım ya. Hop. Abi, abi, abi. Abi olmayacak mı ya? Abi benim karakterim çok kötü. Ben niye bu kadar böyle yani ne geliyor? Abi bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. Bak, aldı götürüyor ya pislik bari. Orada dursun. Hop. Al onu, al, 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 ver bana. Benim o, benim. Tamam, sen benim önümdeki adamları iteceksin, tamam mı? Be, hadi bir gol atayım ya. Arkadaşlar 5 tane su arda arda içeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi. Hadi lan. Hadi. Ben atacağım oğlum. İşte bu. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Arkadaşlar şükürler olsun ya. Bari gol yemeyelim. Senin tutacağın topunu da. Arkadaşlar. Dur. Sık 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 sık. Oğlum sık. Hop. Git lan. Git git. Arkadaşlar görevimizi tamamladık. Şu an çok rahatım yani. İki tane. O neydi lan? Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yaptım yani, böyle challenge yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Yani parayla taş alsam annem kızacak. Yani alamam yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız. Görüşmek üzere. Bye bye.